Burayı biliyorum. Dejavu.
Adamsın be. Şu anda ciddi anlamda bir hasarımız var. Somayla tekte 9 bastık. Zehir gelecek mi? Krenamız düştü hatta. Boss'umuzla vedalaşalım. Hop.
Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan daha herkese selamlar arkadaşlar.
Merhaba.
Gerçekten uzun bir zaman olmuştu YouTube'a video çekmeyeli.
TRT'ci. Hiç gelmemiş.
Yani aslına bakarsanız bir 10-15 gündür YouTube'da canlı yayın açıyorum. Yeni bir sistem topladım, yeni bir setup topladım sizler için arkadaşlar. Hem güzel güzel yayınlarımızı yapalım, hem de güzel güzel oyunlarımızı oynayalım. Amaç tamamen bu. Şimdi hesaplarımız Mele için 90. seviyeye kasmaya çalışıyoruz. 3 tane ID'mi getirdim. Hesaplar şu an 87 olmak üzere. Hatta bir tanesi 87 olmuş bile olabilir. Bu şekilde göstereyim sizlere de, hesaplar burada. Ne kastık, ne elde ettik abi? Gerçekten buranın 105 level olmamıza rağmen beklediğimden çok daha güzel bir farmı oldu. Yaklaşık 1,5 gündür AFK farmı yapıyoruz. Sizlere birçok şeyi aktaramadım maalesef hani farmımıza, ama en azından geceden sabaha kadar düşen partiyi göstereceğim. Şimdi şamanımı aktardım. Buralar niye böyle abi diyecek olursanız bunları böyle parça parça ayırdım. Sürekli envanter doluyor. Envanter dolarsa şayet bitki toplamaya halen devam edelim diye bu şekilde burayı ayarladım. Gerçekten çok seri düşüyor ve bitkiler 5'li düştüğü için hemen doluyor envanterimiz. Evet, ikinci sayfamızda ekstra gösterebileceğimiz büyülü bakırlar, işte sandıklar düşüyor ama sandıklar biraz daha az düşüyor arkadaşlar. Sandıklar 1,5 gündür düşen toplam burası, yani levelimizden dolayı sanırım biraz az düşüyor. Şeytan külleri var. Ekstradan grupta olduğumuz için bizim burada kasılan hesaplara da bazen drop atıyor. Ve Wayne bunu almıyor arkadaşlar. Yani grup içerisindeki arkadaşınıza atılan ürünü Wayne almıyor arkadaşlar. Onu kendiniz alacaksınız. Yani bu sayede biraz bitkimiz yerde heba oluyor olabilir ama önemli değil. O da artık çorbanın tuzu olsun diyelim. Durumlar genel anlamda bu şekilde. Prens 2'ler, Prens 3'ler, biraz sandık, kutsama kağıdı falan biraz az düşüyor. Bitkiler, mamalar çok düşüyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani seviyemiz yüksek ama gerçekten bitkiye, mamaya doyduk. Bak arkaya buraya kendi kendine bile kaki çiçeği birikmiş. Görmedim bile mesela, şamanıma verirdim bunu görseydim. Neyse, bir de şamana geçelim. Bugünkü hasılatı göstereyim sizlere. Evet, şimdi şaman hesabıma geçtim. Hatta sizlere şöyle bir yay göstermek istiyorum. 34 ortalamalı. Kayıt dışı da bir tane 32 ortalamalı düşürmüştüm. Onu 75M'den sattım. Çünkü 33 ortalamalı vardı camda bir tane 85M'e. Ben 32 ortalamayı 75M'e kurdum. Çok da hızlı bir şekilde satılmış. Şimdi envanterim biraz karışık, kusura bakmayın. Orta hesap sürekli yattığı için hızlı hızlı toplamak istedim. Hani çok da düzenleyemedim işin açıkçası. Şimdi nelerimiz var? Böyle bir sürü artı 4 bilezik düştü. Artı 4 bilezik belki 100'den fazla düşürmüşüzdür.
Canlı yayında falan da bastım arkadaşlar ama maalesef bir tane 9 alamadık. Hatta 1500 ip ile düşmüştü bir tanesi, onu depoya attım. Ekstra gördüğünüz gibi 200, 400, başka leylek var mı? 600, 800 tane bir gecede yanlış hatırlamıyorsam düşmüş, yani çok hızlı seri düşüyor. 200, 400, 600 tane de alp gülümüz, 200, bu onlu niye aldım bilmiyorum. 400, yani bayağı bir düşmüş. Şeftali çiçeği bir tık daha az düşmüş sanırım. Aynen. Şeftali çiçeği de 400 tane düşmüş. Çan çiçeği en az düşüyor zaten. Ondan 200 tane var. Kaki yine burada bir tanesini de unutmuşuz. 600 tane var. Ekstra ne söyleyebiliriz? Mamalar dediğim gibi bol bol düşüyor. Bitkiler bol bol düşüyor. Bir de ortalama yakalayabilirsek yaylar güzel paralar ediyor arkadaşlar. Durum vaziyet bundan ibaret. Hani savaş sanatları da düşüyor ama biraz az düşüyor. Hatta çok çok az düşüyor savaş sanatları. Evet, şimdi pazar alanına geldik. Grana'dan üste gitmek istiyorum. Grana'nın bence geçme olasılığı bir tık daha yüksek gibi geldi bana. Ve şanslı olabiliriz. Çünkü dün canlı yayında falan attım. Bir 4 won karımız vardı. Sonradan 3 won'a düştü ama olsun, önemli değil. Ben biraz şöyle Grana çekeyim. Beraber bir üste gidelim bakalım. İnşallah başarılı, şanslı olabiliriz. Evet, şöyle 34 wonluk bir antika Grana çektik. Bir tane boşluğumuz var. Bunlar hepsi bizim el emeği, göz nurumuz aslında. Hepsi oynayan biriyiz biliyorsunuz arkadaşlar. Buradan güzel bir sonuç elde etmemiz lazım. Yaptığımız hareket ne kadar mantık bilmiyoruz ama ya Allah ya Bismillah şöyle başladık, çok kötü. Yakarak başlaması bizi gerçekten üzüyor. Güzel. Simyacığım bizi üzme, canını yerim. Bir tane yaktı. 3 geçti, 2 yaktı sanırım. Bir dakika, ne yapıyoruz hocam? O panele girmeyecektik. Orada bir hata yaptık. Çok yakıyorsun be. Şu yakanı basmayacağım da. Çok yakıyorsun hayatım. Artık geçirir misin? Yaktı mı paneli aç kapa yapacaksın abi. Oğlum çok yaktın be kardeşim, artık geçir be. Yaktı mı peş peşe yakıyor ya. Oğlum geç artık. Hepsini mi yakacaksın? Al yak al. Yak hepsini yak. Ya Allah kahretsin ya. Abi yaktı mı peş peşe 55 kere yaktı ya.
Al bunu da yaktın. Allah senin cezanı versin ya. Uf, az önce zararda değildik büyük ihtimal. Ama şu an çok güzel bir zarardayız. Abi parlağı nasıl yakabiliyorsun ya? Tekte geçseydi 23 won o edecekti. 9 daha gelecekti. 23 9 daha 32 35 won yapacaktı. Bundan beraber geçseydi orada. Gene bir won karımız olacaktı. Zarar etmeyecektik. Şu an acayip zarardayız. Bu 23 ediyor. 3'te bu 26. Giden para 34. 8 won içerideyiz şu an. Çok kötü patladık ya. Şurada takıldı ya kervana. Şöyle 50 hepimizi alalım şaman hesabımızdan. İnşallah şanslı oluruz. Bu şekilde girelim bakalım. Buz tılsımı çıkarabilecek miyiz? Asıl mesele o. 6'ya 6 epe yani daha doğrusu zar atıyoruz. Toplamda kaç kere atabiliyoruz? 6 kere 5 30 desen 30 2 de öyle desen 42 48 3 oradan 5 oradan 8 kere zar atabiliyoruz toplamda. 8 zarda da gelir inşallah. Gene karavana. Hadi oğlum bir buz tılsımı gel be. Çok zarar ettik. Kaç gündür zarar ediyoruz. Bir 50 epik deneyeceğim. Bu çara gelmezse bir de kendi çarımda deneyeceğim. Yani çok da zorlamak istemiyorum. Çünkü bize yazıyor. Bak hiçbir şey gelmiyor. Paratılı istiride geldi. Direkt geçtik. Daha hızlı basmayalım. Gelirse kaçırabiliriz. Ünvan güneş sever diyor. Bu insanların tepesinde çıkan şey herhalde bu. Ticareti var mı acaba bunun? Arkadaşlar camdan baktım ama camda böyle bir ürün yok. Ünvan güneş sever sadece bu ticareti yok. Üstünde çıkıyor galiba. İnsanların hani köyde denk gelmişsinizdir. Beceri kitabı tercih sandığı. Bir tane mi beceri kitabı veriyor acaba? Ben bunu ilk defa görüyorum. Geçen tombala ben böyle bir şey görmemiştim. Değişik ödüller geliyor. Neyse devam edelim. Hadi oğlum bir buz tılsımı be. Anlaşıldı. Biz bunu da alacağız. Evet şöyle ninja hesabımıza geçtik arkadaşlar. Bir 50 hep de bunu aktardım. Bu arada şöyle görüyorsunuz. Yani çok fazla süre geçmemesine rağmen hemen hemen ikinci 200'lere başladı hesap. Görüyorsunuz şurada zaten leylak 340 tane olmuş. Çok güzel bir bitki kasıyoruz abi. Maşallahımız var. Buradan buz tılsımı alırız. Bu arada 6 EP bunu çevirmek mantıklı. Onu da söyleyeyim. Ama eğer 50 EP kuponlarını pazardan alıyorsanız benim gibi Biraz şansınıza kalmış bir durum. Çünkü zarar etme ihtimaliniz de çok yüksek. O yüzden ben 50'lik bir deneme yapıyorum. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa zorlamayacağım. Çünkü çok fazla ayıracak bir miktar param da yok. Hepsi oynuyoruz biliyorsunuz. Ne diyor? 3 aksesuar demirci ürünü. Neymiş ki bu? Değerli bir şey mi acaba? Geçiyorum abi bunu, bilmiyorum. Hani çok değerli bir şey olsaydı illaki duyardım herhalde. Gene aynısı mı geldi? Gene aynısı geldiyse zaten çok değerli bir şey değildir. Kanka buz tılsımı gelmiyor mu ya? Neymiş bunu da görelim. Allah bizi de kahretmesin ya. Yok daha uğraşmam. Gitti bak, havadan şu an 3-4 tonu çöp ettik yani. Evet arkadaşlar, şöyle şimdi de 2 envanter Kurtuluş Palası toparladım. Gerçekten örümcek zindanında falan çok güzel atıyor bundan. Bunlar üste gideceğiz. Şayet bir tane 9 alabilirsek ki inşallah alırız. Bu ara şansımız hiç yok. Yani sandık açacak artı bassak her şeyde elimizde patlıyor. Uzatmayalım, üste doğru bir gidelim. Bu arada canlı yayındayız. Sizler de canlı yayınlarımıza katılarak bizlere destek olabilirsiniz. 28 tane vardı sanırım. Şimdi az önce 7'ye basarken yandı bir tanesi. 3, 5, 8 taneden şu an 7'ye deniyoruz. Bir tane 7 aldık. Hadi oğlum be. Buradan bari dönelim. Yapma gözünü seveyim demircim. Abi yapma şunu be. Yapma artık be kardeşim. Yak, nereye kadar yakacaksın ya? Yemin ediyorum sanki 9'a basıyoruz ya. Bir tane 7 var. Malzemesini alıp gelelim. Hadi oğlum bir tanesini yak, birini 9'a geçir hadi. Uf. Hadi oğlum be. 8 oldun. Hadi fıstığım. Ya yapma şunu be kardeşim ya. Ya yapma şunu be. 10 won, 10 won elimizden kaydı gitti ya.
Uçtu. Kuş olup uçtu.
Bu arada bir yandan hesapları kasarken bir yandan da Jinhe görevimizi tamamladık. Buradan da bir 2 won gelecek arkadaşlar. 30 Jinhe'yi bozgunu uğrattık dedik ve sözlüğümüzü aldık. Şimdi pazardan 1.70'e 6 tane şu şekilde antika 10x çektik. Hani buradan bir tane mitsi almayı hedefliyoruz. İnşallah alırız. Hadi oğlum be. Bir tane yandı. Nazar boncuğu olsun. Geçsin lütfen. Çok zarar ettik bu ara.
Yapma şunu işte be. Şunu yapma ya.
Benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Şimdi hesaplarımız iki tanesi 90 oldu. Üçüncüsü de 90 olmak üzere. Totalde bize ne kadar? 45 tane bağlı efsun nesnemiz oldu arkadaşlar. Onları değerlendirebilmek adına Şahin kalkan alacağım. Bol bol da arttırmamız var elimizde. Minimum sersem bile yakalasak abi, tamam mı? 2,5 won gibi bir piyasası var. Bak düz olarak 60 M. Şimdi gelin bakalım bir de. Minimum sersem yakalasak ne kadar kar elde edeceğiz onu da göstereceğim. Beraber bakalım. Yalanı yok, dolan yok. Şu şekilde. Yani gidip yayamaya ortalama yakalamak için atmak yani bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Şu an mesela 2 won bandında geziyoruz. Sersemli var mı? Şu an sersemli bile göremiyorum yani. En kötü senaryoda sersem yakalarız. Sersemin zaten kırık gelme şansı yok. Bak 3,5 won abi, yemin ediyorum parayı vuracağız ya inşallah. Dur bakalım. Bizden sonra bu piyasada çökmezse parayı kıracağız buradan. Şimdi camdan bir 5 tane Şahin çektim arkadaşlar. 3,5 won'a falan atmışlar. Sersemlisini zaten kayıtta göstermiş olmam lazım. Yani biz 3 won'a falan atarız yani en kötü senaryoda. Sersem de çok zor gelen bir efsun değil. Bakalım inşallah güzel güzel bir şeyler yakalarız. Bir tane bunu attım. Oğlum bir dakika, 5 efsun yapmadık. Heyecanlanıyoruz herhalde. Kafa gitti bizim. 5 efsun yapalım. Kutsama küresi bol, istediğin kadar yiyebilirsin. Şimdi geldik. 4 zeka, 6 çeviklik. Buna zaten atmamıştık değil mi? Bazen bağlıyla bile sersem yakalayabiliyorsunuz. Şöyle attım. 3 yarı full yarım gelmiş. Bunu da attım. Bir de bunu atayım. 4 zeka, 5 yarı, 4 blok. Bak full kırık gelmiş. Şunlar tam gelse 6x bonus falanlar filanlar. Şöyle tekrar attım. 5 yarı bir sersem gelse var ya şunun yanına, 5 yarının yanına. Gene güzel para ediyor. 20 ölümsüz, 5 yarı, 10 şeytan. Sadece 20 ölümsüz için almazlar herhalde bunu. Sadece 20 ölümsüz çok para etmez. Kulede iş yapıyor aslında ama etmez yani, uğraşamam onunla. Oğlum hiçbir şey yakalayamıyoruz ya. 5 yarı hiçbir şey yok. Full yarı geliyor. Oğlum sersem bari ver de para kazanak ya. Şaka mısın sen? Kolay geliyor dedik, 10 yarı. 10 yarı 6 zeka. Abi hiçbir şey yakalayamıyoruz bu arada. Ben önceden daha güzel efsunlar yakalıyordum bağlıyla. Yani sersem bile geliyordu en azından. İşin garip tarafı sersem de gelmiyor.
Vallahi patladık herhalde. 8 zeka, başka bir şey yok herhalde. Aha sersem geldi. Yanında neyi var? 10 şeytan. Adamsın be. <laughs> Vallahi güzel oldu. 8 çevikliği var. Güzel. 5.5 6 10. 6'ya rahat gider. Çevikliği de var. Güzel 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 güzel. Bak güzel. Adamsın be. Son efsunda. Çok güzel yakaladık. Biz diğerlerini de atalım arkadaşlar hızlıdan. Video sonu gösteririm sizlere. Evet, şöyle son parti video kapanışı bir pazar kuralım istedim beraber. Gerçekten kalkanların piyasası çok güzelmiş. Hani çan çiçekleri, leylaklar falan da bayağı bir piyasası artmış durumda. Leylaklar 21M. Kakiler biraz düşmüş. Şurada alküllerimiz falan var. Sandıklarımız var. Şeftali çiçeklerini yayından bir arkadaşımıza sattık. 235 emlere kadar yükselmiş. Biz de o fiyattan verdik arkadaşımıza. En önemlisi kalkanlarımız değişmeli 1.70'ten. Şöyle 8 won'a attık bunları. Şöyle bakabilirsiniz durdurup. Gerçekten hani piyasaya göre gene de uygun attığımızı düşünüyorum. Bunlar gün içerisinde satılacaktır. Bu şekilde de pazarımızı kuracağız. Bayağı bir de zarar etmiştik simyadan sağdan soldan. Uzun bir süre herhalde ne sandık açarım ne simya basarım. Buradan da inşallah güzel bir gelir elde ederiz. Şuraya bir yerde pazarımızı kuralım. Böyle olmadığı bir yer tercih edeyim de. Çünkü pazar olursa sıkıntı olabiliyor. Şuraya da yerleştirdik. Güzel güzel satışlarımızı yapalım. Videoyu da burada noktalayalım istiyorum arkadaşlar. Çıkarken destek amaçlı bana like ve abonelik atmayı unutmayın. Canlı yayınlarımıza da muhakkak bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.